Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım kartlar neler söyleyecek? Bayram dönüşü Boğa burçlarını neler bekliyormuş? Bütün güzel enerjimle açıyorum. Kupa altılısı, dünya kartı. Aa, çok güzel. Şimdi burada hane içerisinde, evde bir huzur, bir canlılık enerjisi var. Hatta belki ailenizle görüştünüz, sevdiklerinizle bir araya geldiniz. Orada bazı kırgınlıklar, küskünlükler yerini malum bayramda olması dolayısıyla güzelliklere bıraktı. Geçmişteki bir mesele hallolmuş olarak bayramı bitiriyor görünüyorsunuz. Ve değnek üçlüsü, para ikilisi, özellikle de eğer ki aile içerisinde maddi bir konu problem yarattıysa bunu sanki bir araya gelmeniz, konuşuyor olmanız işi çözmüş gibi görünüyor. Bu insanlarla karşılıklı konuştunuz ya da bayram dolayısıyla hani onun da bir enerjisiyle çözüme gittiğinizi, paylaşım konusu maddi konularda rahatlamayla gireceğinizi söylüyor. Parası, para beşlisi. Şimdi burada sizin elinizden çıkan bir miktar bir para olmuş sevgili boğalar. Bu bir yatırım olabilir, bu bir harcama gibi olabilir. Bunu tekrar sanki yerine koymak istiyorsunuz. Ya da bayramda çok mu artık harcamalar yaptınız? Bunu bir daha ben yerine nasıl koyacağım, ne yapacağım gibi düşünceler var. Ama yani bir şekilde olacağını söylüyor. Siz zaten hani bunu halledebilirsiniz, çözebilirsiniz. O elinizden çıkan şeyi yerine koyabilirsiniz maddi anlamda gözüküyor. Şu anda bir kayıp olarak bakıyorsunuz. Belki bir yatırımınız oldu. Diyorsunuz ki hani yanlış yatırım mı yaptım acaba? Kartlar gayet olumlu konuşuyor. Belki de beklemediğiniz bir anda sürprizler yaşanabilir bu yatırımınız hakkında. Peki devam edelim. Şimdi burada bir üçüncü kişi durumu var. Eğer ki ilişkinizde bir üçüncü kişi durumundan şüpheleniyorsanız sevgili boğa, eğer ki aklımdaki kişi, hayatımdaki kişi hayatında bir başkası mı var, başkasıyla da mı görüşüyor gibi bir soru varsa aklınızda, bayramdan sonra bu soru cevap bulacak gözüküyor. Ve bu ikilemde kalma hali yerini netliğe bırakacak görünüyor. En azından şunu öğreneceksiniz. Başka bir arayış içerisinde mi bu kişi yoksa sizinle mutlu mu? Bu netleşecek diyor. Ve sanki üstü kapalı biçimde birbirinize gönderdiğiniz mesajlar, belki biraz laf dokunduruyorsunuz, laf söylüyorsunuz. O da size aynı şekilde imalarda bulunuyor. Ve siz bu imaların arasında ya acaba başkası mı var, beni terk mi edecek, gidecek mi? Bunun sebebini, niye böyle olduğunu anlayacaksınız. Ve belki de Hani bu olay bir sarmala dönüşmüş olabilir. Belki ikinizin de tamamıyla birbirinize aitsiniz, birbirinizi seviyorsunuz. Ama sen bir şey yapıyorsun, o bir şey yapıyor. Sen bir şey yapıyorsun, o bir şey yapıyor. Ve bu sarmal, bu zincirin bayramdan sonra kırılacağını söylüyor kartın mesajı. Kupa ikilisi, burada harika bir anlaşma var sevgili boğalar. Bir iş anlaşması olabilir, sözleşme olabilir, bir kurumdan beklediğiniz olumlu cevap olabilir, resmi bir kurumdan, iş yeri olabilir, kamusal bir alan olabilir. Buradan imza, onay bekliyorsanız buralarla ilgili bir anlaşma, olumlu bir gelişmenin olabileceğini söylüyor. Ve bu konu artık aklınızda bitiyor diyor. Siz de zaten bu anlaşmayı bekliyormuşsunuz, sanki oluyor ve içiniz çok rahatlıyor gözüküyor. Peki devam edelim bakalım. Kılıç beşlisi, para altılısı, kupa yedilisi. Şimdi birisi sizi hayal kırıklığına uğratmış. Birisi size beklediğiniz ilgiyi mi vermiyor? Ya da sizi bir iş yapmaya başladığınız bu kişiyle yarı yolda mı bıraktı? Bir şekilde bir hayal kırıklığına uğradığınızı, beklediğiniz gibi size karşılık vermediğini, yanınızda durmadığını söylüyor bu kişinin. Aslında şunu söyleyeceksiniz belki de, bunu görmüş olmam benim için de bir tecrübe oldu. Belki küçük bir işte birlikte çalıştık ya da ona çok büyük değil de küçük bir şekilde güvendim. Orada da zaten gördüm, ağzımın payını aldım. En azından zararın neresinden dönersem kar, bu kişiyi ben tanımış oldum. Belki daha fazla şey paylaşmayı düşünüyordunuz, daha büyük işler yapmayı ya da hani ciddi bir ilişki için bu kişiyle bir adım atmayı düşünüyordunuz ama bunu görmüş olmanız sizi de uyarmış oluyor sevgili Boğa burcu. Peki şimdi şunu sormak istiyorum. Hani mesaj olarak kartlar bana ne söyler? Bayram dönüşü benim arkadaşlarım için hangi enerji aktif? Siz de aklınızdan, kalbinizden sorunuzu geçirin bakalım. Hangi cevabı alacağız? Bir mesaj olarak yorumlamak istiyorum. En çok merak ettiğiniz şeyi düşünün. Değnek beşlisi biraz mücadele gerektiriyor. Uğraşma gerektiriyor. İstediğiniz şey olabilir ama mücadeleyle. Belki de hakkınız olanı savunmanız gerekecek. Ya da birilerinin elinden hakkınızı almanız gerekecek sevgili boğalar. Olur ama mücadeleyle olur mesajını veriyor. Bir de cuma gününün enerjisine dikkat çekiyor. Bir de o güne özellikle dikkat edelim bakalım. Peki şimdi kendiniz için detaylı uzun yorumlar almak, sorular sormak isterseniz aşağıdan YouTube katıl butonumuza bakabilirsiniz. YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.